Herkese merhaba arkadaşlar, Kıvırcık Kafa kanalına hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir seriyle ve videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Neden bugün çok böyle adrenalin doluyum ve neden böyle güzel içeri girişi oldu bilmiyorum. Çünkü bu serinin en çok isteyen taraftarı sizler oldunuz. Kafamın etini yediniz Instagram'da. Hadi bu seri ikincisini gelsin, ikincisi gelsin. İşte itirafları merak ediyoruz. Tarz bir sürü tak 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 yorumlar aldık. O yüzden ben de bunun ikincisini çekmeye karar verdim. Instagram'da biliyorsunuz takip edenler story atmıştım. Story'de part ikisini çekeceğim ve istediğiniz kadar ne kadar aklınıza itiraf varsa yapın ya da gerçek itirafları yapın dedim arkadaşlar. Story atmıştım. Instagram'dan takip etmeyenler hemen buradaki Instagram adresimizden takip etsinler. Sevinirim. Şimdi ilk itirafımıza geçelim çünkü çok sayıda itiraf aldım. Şimdi itirafların zaten çoğusu burada çıkacaktır. O yüzden ben biraz bu tarafa geçeceğim. Siz de itirafları benimle beraber izleyeceksiniz ve göreceksiniz. İlk itirafımıza geçiyoruz. Kim tarafından geldiği göstermeyeceğim. Çünkü linçlemeyeceğiz ve gizlilik içerisinde itiraflarınızı yapıyorsunuz. Benim lez olduğumu ailem biliyor, bilmiyor. Ablamla yapıyoruz. Bu saatten sonra ailem biliyor. İkincisi, sümüğümü yeme fetişim var. Abi bu ne kadar iğrenç fetişleriniz var ya. Ayak yalama fetişinden tut göt yalama fetişi, kafa yalama, ya saçını okşayıp yalama fetişi bile var. Şöyle ağzına uzun kızlar var ya. Ya havla kuvvetullah aleyhi esma. Sevgilimle beraber şu an iki flört, dört manitam bir de lezbiyen sevgilim varmış diyor. Çok başarısın, yeteneklisin, bunu sekiz dokuza çıkartabilirsin. Senin sıfatını yerim demiş.
Başarı.
Benim sıfatımı yapacağım.
Senin kariyerinde başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Bana niye ya amına koyayım, ne alaka? Arkadaşımı beş yüz T L dolandırdım. Güzel. Çok hayırlı bir arkadaş. Yani arkadaşını niye dolandırıyorsun? Borç isteyebilirdin. Kankam azdırıp yarıda bıraktım, engelledim. Yapma be. Çok kötü bir durum. Bak yaşayanlar biliyor, ben yaşamadım. Yaşayanlar biliyordur diyor. Ben üstüme atmayın. Kankam azdırıp yarıda bıraktım, engelledim. Niye öyle bir şey yapıyorsun kanka? Yapma o zaman. Yapma çocuğa bir şeyler yapma bacım ya, bunu geçiyorum. Al işte. Babamla annem odada nokta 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 nokta.
Olabilir.
Normal bir şey. Sevgili değiller. Evliler anasını satayım. Sana ne, bunu niye bana itiraf ediyorsun? Kız arkadaşımda gece kaldım kalmaz olaydım. Horluyor ve osuruyorum. Normal bir şey. Ölüm döşeği. Ölünce ayrı, yatınca da aynı ölmüş gibisin zaten. Ne yaptın ne ettin belli değil. Uyurken bazıları götüne parmak atıyor. Bazıları uyur gezer gidiyor. Dışarıya bazıları geziyor. Anladın mı? Bazıları canlı yayın açıyor. Uyur gezer.
Ben uyurken kimse benim yanıma uyuyamıyor.
Aynen, niye tokat tekme atıyor musun?
Tokat atayım.
Tokat. Yani bak geceler benim yanımda yat. İtiraf edecek çok şey var ama nereden başlasam acaba? Niye bunu itiraf ediyorsun? Sevgilimle buluştuktan sonra diğer sevgilime gittim. Sonra diğer bir baktım hepsi kuzen. Ha siktir, üç tane sevgilim var, üçüsünde kuzen.
Hmm. Sektörü geliştirmiş.
Aynen, çok başarılı şeyler yapıyorsun. Sevgilimin çantasında kız sütyeni yakaladım.
Belki sana getiriyordur.
Yani nereden biliyorsun? O zaman ha, bunu kız itiraf etmiş. Erkek sevgilisinin çantasından. Belki sana getirmiş ya da belki ablasına falan götürüyor. Yani niye fesata vuruyorsun? Belki de o çocuk piçtir gerçekten de <laughs> yapmıştır. Sen çok fazla tatlısın ama götün kalkmasın.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. İki sene önce on iki yaşındayken alt komşumun oğluna götümü açmıştım. Yani abicim niye böyle bir şey? Niye böyle bir şey? Yapmayın oğlum ya. on iki yaşındayken bir de. Niye alt komşunun oğluna götünü açıyorsun kızım? Psikolojim mi bozuk? Sevdiğim çocuk espri yapınca altıma işedi. <laughs> Mahmut espri yapınca altıma işediğim günleri hatırlıyorum. Yapma Mahmut be, yapma be. Bak sana benzedim. İlkokulda hep hocanın tebeşirini çalardım. Aga be.
Bu zamanında yapmayan yoktur.
Bak aklıma geldi. Zamanında yapıyorduk. Şu an ne? Şu an e, akıllı tahta bilmem ne oradan. Akıllı tahta dönemi geldikten sonra eğitim sistemi çöp oldu abi.
Şimdi kalem uçuruyorlar.
Harbi diyorum, kalem uçuruyorlar. Birbirlerine kalem fırlatıyor. Yani kalem uçuruyorlar. Pilot kalem.
Hocanın kalemini.
Aynen. Neyse şimdi hatırlıyorsunuzdur, tebeşir zamanında okul okuyanlar biliyordur ki yeni nesil tayfalar bilmiyordur. Bundan önceki tebeşir tozunu suyun içine koyup hasta olanlar vardı.
Tebeşir tozu
Ben hiç denemedim. Olan oluyor mudur acaba?
oluyor.
Yorumlara yazın. Hiç ya, deneyen oldu mu?
Arkadaşım yaptı bir ara oldu.
Baş ağrısı yapıyor sadece diyorlar.
Baş ağrısı sadece.
Bilmiyorum. Aa, eski sevgilim şu an enişte. yedi kişiyle yattım, pişman değilim, sen de ister misin? Mahmut'a ulaş. <laughs> Mahmut'a ulaş, benden uzak dur. Mahmut'a ulaş. Kuzenim çekerken yakaladım, yardım eder misin dedi.
Normal bir şey.
Normal bir şey yani. Ablamın sevgilisiyle beraber yaklaşırken yakaladım, ben de katıldım. Hassiktir, ne yapıyor? Grup mu yapıyorsun? Terbiyesizlere bak ya. Mahmut aklını alıyor mu? Kankam nude satıyor dayılara. Ayda. Sana ne ya? Ekmek teknesidir belki, karışma. Parmak yalama fetişim var. Bunlar ne? Bunlar ne fet? Fetiş topluluğun hepsi benim Instagram'da mı bulunuyor? Anlamadım ki anasını satayım. Ciddi anlamda diyorum. Benden uzak durun. Diş macunu yiyorum. Bunu yapmayan yoktur. Sen yaptın mı?
Ben yapmadım.
Ben yaptım lan. Küçükken denedim. Diş macunu böyle naneliydi. Şeker sanıp yedim anasını. Güzel ama tadı veriyor.
Evet, sonra hasta.
Yok, hastaneyle alakası yok cidden. Güzel tat veriyor ama midem bulanıyor sonradan. on dört yaşıma kadar altıma işedim. Normal bir şey. Ben de onu yok kaç Normal bir şey.
Ya neresi normal lan?
on dört yaşına kadar mı? Yok, normal bir şey değil, pardon. Ben de sekiz yaşına kadar emzik emdim. Normal bir şey. Benim bana göre. Benim yaptığım bir şey ama işemek normal değil cidden. Kardeşimle onu izlerken babama yakalandık. Baban da katıldı mı? Köpeğimle beraber kız tavlarım. Hep kız tavlarım hep ve salaklar düşüyor.
Bundan sonra düşünüyorum.
Bundan sonra hiçbir kız köpek tavlayan erkeklerden aşık olmayacak. Bak hepiniz, bak kızlar, erkeklerin huyu bu. Kalkıp sizi tavlıyorlar anasını satayım. Tavlıyorlar. Tavlamaya kalkıyorlar. Göz yummayın.
Bir ara sen de köpek alacaktın bu yüzden.
Yok baba ya. O Cihan'dı, ben değilim. Cihan'dı bak. Cihan izliyorsa selam söylüyorum sana. Dolmuşta kustum, yanındaki de kustu diye ona bakarak kustu diye. Topluca grup yapmışlar aslında.
Paradoks.
Yani göl oldu. Ablamla eniştem de eniştemi yatakta yakaladı. Normal bir şey.
Neresi normal oğlum? Ablanla eniştesinin ablasıyla eniştesi bak.
Evliler anasını satayım. Tamam. Eski sevgilimi çok özledim nokta.
Olabilir.
Herkes, herkes özlemiyor pardon. Bak şimdi beni linçleyecekler. Eksimi hala aşığım, o da bana aşık ama söylemiyor pezevenk.
Ben de söyleyeyim.
Sen söyle o zaman, sen bir adım at. Hep erkekler mi bir adım atsın anasını satayım?
Vallahi.
Kız arkadaşım vardı, şaka için bir tane fake hesap açıp onunla konuştum, iki sene öğren iki sene oldu, öğrenince telefon o da attı. <laughs> Sen de öyle bir pişlik yapmasaydın. Ciddi anlamda yapmasaydın. Eski sevgilim beni aldattı diye özür diledim. Tekrar sevgili oldum.
Tekrar al.
Diğer gün ben onu aldattım. Yani niye öyle bir şey yapıyorsunuz anlamıyorum.
İntikam mı almış, ne yapmış?
İntikam almış ama öyle kötü intikamlar almayın. Dün Trabzonspor taraftarını döndüm, dövdüm. Bu videoyu şimdi ileride izleyeceksiniz ama geçenlerde bir Trabzonspor maçı oldu. Orada kavga etmişler işte.
Oğlum şampiyonluktu lan o.
Merve'lere gidiyorum deyip erkek arkadaşımın evine gidiyorum. Bunu hiç yapmayan bir erkek yoktu. Bu Merve'ler kim anasını satayım ya? Yeter Merve'ler. Bu Merve'lerin adı, affedersiniz, çoğu Merve'lerin adını küçüğe çıkartmaya çalışıyorlar. Yapmayın. Ah, orospuyum. Erkeksin anasını sen. Erkek niye böyle bir itirafta bulunsun bana? Çok önceden sevgilimi aynı yatak odasında en yakın arkadaşıyla aldatmıştım.
Ne yapmışsın sen bacım ya? Sen ne yapmışsın ya? Anneme sigara içmedim demiştim ama içmiştim. Bunu yapmayan çoğu, yani herkes yapmıştır bunu büyük ihtimalle. Bu ilk, bu bir itiraf değil ama abi seviyorsun, iyi ki varsın, iyi ki tanımışım. Başarılarının devamını diliyoruz. Teşekkürler, teşekkürler. Biz canlı gönülle sizleri seviyoruz. Canlarım, ciğerlerim. Hepinize kocaman öpücükler gönderiyorum. Bestimi, yani arkadaşımı herkes duysa, he, bestemi herkes duyarsa aşık olurdu ama duymuyorlar. Çünkü yardım edecek hiçbir kişi yok bu yüzden. Ben bu kıza bu arada yardım ettim.
Destek oluruz.
E, destek oldum. Destek de çıkmaya devam ediyorum. Umarım iyi yerlere gelirsin Büşra. Buradan sana başarılar devamını diliyorum. Bazen kendimi olmayacak şeylere inandırıyorum. Bunu hiç kimse yapmamıştır. Yapmış, herkes yapmıştır.
Bunu en çok en çok ben yapıyorum.
Yani bazen olmayacak şeylere ben de kendimi inandırıyorum. Ben kız değilim zaten, değilsin ama erkeksin. Küçükken annem beni bakkala yollayıp dedi bana permatik al. Ben de ona bakkala prezervatif var mı dedim. Bakkala niye gidip marketten niye prezervatif var mı diyorsun adama? Prezervatif, e, permatik. Aynı bir şey değil yani. Bağımsız bir şey. Video içindeyiz. Emir arıyor. Benim partnerim. Efendim Emir.
Alo.
Efendim.
Ne yapıyorsun çocuk?
Canım videonun içindeyim. Niye arıyorsun?
Özledim seni.
Özledin diye arıyorsun. Arkadaşlar bu arada Emir burada değil. Bu arkadaşlar e, Emir burada değil. Emir'i zaten videolardan tanıyorsunuz. E, gelecek videolarda da olacak. Efendim Emir.
Sesim geliyor mu?
Evet geliyor.
Ne yapıyorsun?
Kanala abone olduğunu söylesene. Kanala abone olsunlar.
Bana mı amına? <laughs>
Hayda kapatıyorum. Görüşürüz. Videodayım şu an.
Oğlum bir şey isteyecek senden.
Ha söyle.
Bu videodan sonra sana fotoğraf atacağım, bir iki editler o.
Tamam.
Hadi kanala abone olsunlar, yakında döneceğim sana.
Tamamdır, görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Bir iş, zaten işi düşmese araba. Kocamdan hoşlanıyorum.
Bunu hepimiz yaşadık. Hepimiz yaşadık.
İki kişiye birden aşık oldum. Bunu da yaşayan olmuştur.
Ben yaşamadım.
Eski sevgilim daha önce gelmiş. Ha bize ne amına koyayım.
O da onun sorunu.
Niye böyle bir şey, şey yapıyorsun, bize itiraf ediyorsun? Sevgiye ihtiyacım var. Mahmud'a ulaş. Şimdi beş kişiyiz. Bir bahçeye girdik. Çal ağacı vardı. Orada aldık. Bahçenin sahibi haberi yok diye aldık işte. Tam işte bak. Ne diyorsun ama? Kankama sinirli olduğum için tüm açık fotoğraflarını paylaştım. Hassiktir. Bana da iki üç tane.
İfşa etmiş.
<laughs> Şaka yaptım. Küçükken koltuğun arkasına işerdim. Ben de küçükken bazen, hatta şu şey bir şey anlatayım. Ben bir yer bize klozet var ya.
Hı.
Klozette işemek yerine bahçe şey bahçe diyorum. Mutfağın kapaklı çöp kutuları var ya. Onu klozet sanıp oraya işemiştim lan bir ara.
Hı.
Bir şey itiraf edeceğimi itiraf ediyorum. Siktir git buradan. Bir hafta konuştuğum kız Emir çıktı. <laughs> Emir ne yapıyorsun amına koyayım ya? Milletin duygularıyla niye oynuyorsun? İki aylık sevgilim travesti çıktı amına koyayım. Bunu Cihan yazmış.
Bu kesin can.
Cihan yazmış. Zaten profil fotoğrafı, profilini de bırakacağım buraya. Seni çok seviyorum abi. Biz de seni seviyoruz kardeşim.
Teşekkürler.
İtiraf ediyorum kıvırcık saç çok seviyorum bebeğim, dikkat et kendine. Kızlar benden uzak durun babacım, bak yapmayın böyle şey. Bunu Kadir de bu aynı şeyi söylüyor. Bak yapmayın benden. Mahmut'un yanına gidin. Sevdiğim çocuk ufak hesaptan takip ediyorum, hiçbirimizi takipten çıktığımız için. Aga be bunu hep niye saklıyorsunuz? yedi yaşındayken tecavüze uğradım. Çok kötü bir şey. Allah onların belasını versin, ne diyelim.
Allah yardım etsin.
Yani öyle saçma sapan insanlar bu Türkiye aleminde yaşar. Yani polemiğe girmek istemiyorum, siktir edin. Sevgilimi beş kişiyle aldatıyorum. Böylelerini sikin amına. Niye erkeklerin duygularını oynuyorsun? Niye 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 yani niye? Bir erkek bir kızı aldatırsa kıyamet kopartıyor.
Bir kız bir erkeği aldatırsa hiçbir şey olmamış gibi de davranıyorlar amına koyayım. Bu adalet mi lan?
Şimdi bütün kızlar diyor, bütün erkekler şerefsiz.
Lan ne işimiz var, biz burada video çekiyoruz anasını satayım. Mahmut orada anasını satayım. Kamera arkasında bizim ne suçumuz var, bütün erkekler aynı. O zaman bütün kızlar amına koyayım ya. Öyle bir şey olabilir mi ya? Bir ay boyunca arkadaşımla kursu ekip gezmeye gidiyorduk. Sonra babam öğrendi, beni kurstan aldı. Aferin, çok iyi bok yemiş. Sevdiğim çocukla aynı okuldayız diye nakil yapmak istiyorum. Niye hep sevgili muhabbetleri ya? Niye hep sevgili muhabbetleri?
Ne bileyim ben.
Anneme okulu sevmedim diyordu. Küçükken teyzemin telefonu çalmıştım. üç saat boyunca telefonu aramıştılar. Ben de bir ara annemin telefonunu öyle yapmışım. Üstüne bir hortumla bir dayak yedim. Ama görmeniz lazım. Ciddi anlamda çok kötü bir dayak yedim hatta. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla itiraf serisini istiyorsanız kanalımıza abone olup Instagram adresimizi takip etmeyi unutmayın. Instagram'ı neden takip edin? Oradan tıkladığınız zaman bazen hikaye atıyorum. Hikayede işte itiraf ediyor, video önerileriniz var mı diyorum. Oradan videolarınızı bana önerebilirsiniz. Şimdi itiraf part üçü gelmesini istiyorsanız bu videoya iki yüz elli like gelirse, iki yüz elli like geçerse part üç yapacağım arkadaşlar. Bu seriyi çok seviyorsunuz. Umarım iki yüz elli like'ı geçer ve part üçünü çekerim sizlere. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.
Ben de sana bir şey itiraf edeceğim.
Ha, çok yoruldum ya. Pijamama bak aman koyayım. Pijamaya bak anasını.
I think the girls with their nails done now. Girls with their